Kata. Ah, döndüremedim. O ne? Hadi. Ha? Allah kahretsin ya, yine yakalayamadım. Ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle'da Full AP Nunu oynuyorum. Karşımızda Shaco var. Burada ilk skill olarak Q açıyorum. Full AP Nunu oynarken çok fazla camp almıyoruz. Aslında zaten Nunu oynarken o şekilde ama Full AP Nunu oynarken özellikle camp alma skillimiz olmayacak. Ondan ötürü 3 tane camp'imi alıp ganklere başlayacağım. Zaten fark ettiyseniz şu an smite attığım halde çok yavaş alıyorum. Hemen buradan kırmızımı alıyorum. <laughs> Burada artık 3 seviye olabilirsem. <laughs> Abi 3 camp aldım. 3 camp almam 2.50 sürdü. Bir de gideceğim tabii ki de. Şu an güzel duruyor. <laughs> Ne güzel sürdüm lan. <laughs> Abi zevkli bu arada jungle'ın onu. Burada yardım ediyorum tabii ki de. Biraz da XP lazım. Lane'lerden bu şekilde farm almak biraz önemli diyebilirim. Shaco'nun burada olacağını düşünmüştüm ama değilmiş. Shaco'nun şu an nerede olduğu hakkında hiç fikrim yok. Diyecekken adam top lane çıkmış. Okey. Ben de bir şeyler yapabilirim belki orada. Ama bilmiyorum. Garen tankımı. Aa, abi ciddi olamazsın. Ya gerçekten ona çarpıyor muyum ya? Alır mıyım şu an? Biraz zor duruyor açıkçası. <laughs> Allah kahretsin. Ne oluyor? Hayır. Ölmek istemiyorum. Şuralara şöyle bakmak istiyorum. Shaco belki burada base atıyordur. Tamam, burada base'imi atıyorum. Yapacak bir şeyim yok. Item olarak ilk item tırpan alacağım. Yani direkt Luden veya tırpan alınıyor sanırsam ama ben tırpanın hasarını ve hızını daha çok beğeniyorum. Biraz Nunu'dan bahsedeyim. Yani <laughs> alakası olacak ama şu an anlatacak bir şey bulamıyorum. Zaten camp de alamıyorum. Nunu oynarken çok fazla gank atmanız gerekiyor. Jungle dönmede berbat diyebilirim. Zaten onu anlamışsınızdır bence izlerken. Özellikle şu an AP yaptığım için hani skill olarak W fulllediğim için jungle dönmek iyice zorlaşıyor. Zaten o yüzden özellikle AP'sine jungle hiç dönmüyoruz. Ki normalinde bile hep böyle gank atarak oynarlar. Botta bir şeyler var mı diyecektim. Botu öldürmüşler. Yani şu an map'te bir şey olmadığı için mecburen camplerimi alıyorum. Burada camplerimi aldım. Yani 5 seviye oldum. Camp almak biraz zor da olsa <laughs> en azından birazcık seviye aldım. Buraya gelir mi? Ha? Helal oğlum Teemo.
<laughs> Gel buraya, gel buraya. Oh. Uy, ne güzel döndüm lan. Harbi zevkli ha bu arada. Şu an burada hemen yine yardım ediyorum. Benim vuracağım 70 hasara ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için. Mid'e bakabilirim. Belki. Mid'de Shaco ve Nunu var. Shaco ve Nunu var aynen. Hop. Hop. Sen de gel. Güzel bir kill. Güzel bir kill. 3-0 olduk. Early game'de bu şekilde güçlenmek iyi. Ki late'de hani öldürebileyim. Buradan belki yine gidebilirim ona. Şu an çıkması gerekiyor Xerath'ın ki adam açılsın, lane'i ittirsin. Ama Xerath anlamıyor maalesef. Bak ya. <laughs> Belki yapabilirim bir şey şu an. Oh, wow, wow. <laughs> Ama benlik gerçekten bir şey yok ya. Ben de birazcık sıkıntılı oynadım ama yani yazdım adama. Az geri çık adam açılsın diye, beni anlamıyor ki. Hiç sorun değil. Şu an yapacak bir şeyim yok. Hani midden biraz uzak dursam güzel olabilir. Bir orman campi ile fight'ımı izliyorsunuz abi. Umarım ben yeneceğim. Çok güzel. 6'da oldum şu an. Ya HP olarak güzel oluyor ama çok fazla zaman oluyor. Girebilir miyim? Ay, ne oluyor? Ne güzel vuruyorum lan. Ultim var şu an. Ultim çok merak ediyorum. Dunk! <laughs> O neydi bu arada? Falan full HP falan da direkt. Direkt full HP'yi kestim. Daha bu arada dakika 10 yani. Dakika 10'da ultiyle tekliyorum adamı. Burada belki mid'e gidebilirim yine. Şansımı deniyorum hemen. Muhtemelen yakalarım. Bir şey yapmazsa eğer. Aa, ciddi olamazsın. <laughs> Yine öldüm abi. Adamın ne flash'ı biter ne bir şey biter. İyi bari o kesti. Harbi mid'e gittikçe sıkıntı çekiyoruz ya. Mid'e gitmesem daha iyi gibi. Shaco. Dunk. <laughs> Ne haber kanka? Sen bana gireceğim mi gerçekten? O zaman şöyle yapayım sana. Bir de ölseydi. Aa. Ölmek istemiyorum. Tamam, şu an problem yok. Hemen camplerimi alıyorum. Miss Fortune'u gördüm orada. Oraya bir şeyler deneyebilirim. Oh shit. <laughs> Neydi o W ya? Onu alır mıyım? Alamıyorum. Problem yok. Pyke ultisiyle aldı. Hemen burada ejderi de alıyorum. Önemli bir ejder bu. Tamam, burada şu an base'imi atıyorum. Pek yapacak bir şey yok gibi. Aslında bot lane'e gidebilirim. Ama maç erkenden bitsin istemediğim için gitmeyeceğim. Ayakkabım da bitti. Oldukça iyi. Mid'e geliyorum. Mid'de bir şeyler var gibi. Kata. Artık istiyorum bu katayı. Artık istiyorum. Gel buraya kanka. Pyke shutdown'ları falan alıyor bu arada ya.
Aa, öldük. Ya Pyke'ın ultisiyle kill almasına sorun yok. Ama shutdown'lar aldığı zaman o bir tık kötü oluyor diyebilirim. Burada hemen kırmızı alıp top lane çıkabilirim. Şu an gank atacak pek bir yer yok diyebilirim. O yüzden mecburen camp oluyorum. Merhabalar. <laughs> Nereye geliyorsun? Aa, abi. Vurdum mu? Aa, vurmuşum ona lan. Hadi ya. Donk. <laughs> O vurduğum hasar ne? Bir tanesi full HP'den ölüyordu ya. Ucu ucuna yaşadı. Galiba aşağı koydu. Gel oğlum Malphite. Dınk. Keşke killleri ben alsam. Onu alırım şu an herhalde. Onu da alamadım. <laughs> Çok iyi. Burada bota gideceğim. Botta bir şeyler dönüyor. Aa, Katarina. <laughs> Onu bile kestim lan, oha. Adam chatten oha nun yazıyor. <laughs> Bir KN R ile. Mid'den bir varlayalım bakalım ne var ne yok. Aa, yep. <laughs> Yine çaldılar abi. Allah kahretsin böyle işte, bir şey demiyorum. Ultim olsa burada çok iyi olurdu ama ultim yok maalesef. Şuraya ward'ımı koyuyorum. Gel buraya. Salladım. Tutmadı ya, fuck. No. Ultiyi ben patlatmadım bu arada. Çok ciddiyim, ultiyi ben patlatmadım. Aa, wow. Wow, ne yapıyorum ben? İğrenç oynadım ya. Gerçekten iğrenç oynadım. Ben çıkmak istiyorum şu an. Rahat bırakın beni. Galiba çıktım abi. Harbi inanılmaz kötü oynadım ya. Lan ısır şunu. Bırakın abi. Of, çok iyi. Ucu ucuna yaşadık diyebilirim. Miss Fortune hala geliyor. Manyak herif. Geliyorum oraya. Kim var? Lan! Abi önümden çıksana. <laughs> Bu da bana ping atıyor. Ben ne yapayım? Önüme yürüyor. Aa, Garen. Oğlum gel buraya.
Bak işte ya. Mid'de bir Miss Fortune görüyorum. Üstünde bir de low HP kata var. İkisini de şu an teklerim. <laughs> Gel buraya. Dunk. %70 okey. Şu an birini daha öldürüp item almak istiyorum. 60 AP alacağım. Kata ne haber? Aa, ne oldu orada ya? Ulti yemediler mi? Galiba ulti yemedi Kata. Kata gel buraya. Nereye gidiyorsun? Öyle bedava kaçmak var mı lan? Hey? Oğlum adam öldürüyordu lan beni. Adamla alay edeceğiz diye öldük diyecekken Malphite'i gördüm. <laughs> Adamı attırdım, flash'a bak lan. E skill'imle flash attırıyorum adama. Hadi oğlum. Biraz daha devam edersem ölme ihtimalim çok yüksek şu an. Belki ulti deneyebilirim ama gelmiyorlar galiba. Ne kata? Gel buraya. <laughs> 1000 vurdum bu arada yine. Adam hayvan gibi büyü direnci aldığı için Garen. Birazcık vuramıyorum onu ama yine güzel vurdum. Rabadon bitti, burada 519 AP'm var. Gayet iyi. Aa, Garen var. <laughs> Burada bekleyeceğim. <laughs> Ultimi kullanmak istiyorum. Aa, aa, aa. <laughs> Dınk. Güzeldi bu. Aa, sen de gel. Güzeldi bu, güzeldi bu. Kata gel buraya. Dınk. <laughs> Hasara bak lan. Burada base'imi atıyorum, yine oldukça güzeldi. Malphite gel oğlum buraya. <laughs> Ne güzel döndüm lan. Oraya bakabilirim. Şu an oraya fight dönüyor. Kim var kim yok orada. Aa. Kata. Ah, döndüremedim. O ne? <laughs> O nasıl öldü? What the fuck? Aa. Ulti atarım buradan. Buradan ulti atarım. <laughs> Ona bile full HP vuruyorum lan. Ha, onu kes ya. Pyke'ı çok gıcık oldum. Yine kill'imi aldı orada bak. Tamam Efe. Ne yapıyorsun Efe? Donk. <laughs> Oha lan, 523 vuruyor Q skill'im. O da yüksek ha bu arada. Şöyle bir çevirir miyim?
Geldim geldim. Oy. <laughs> Çok iyi. Yine yarı can. Her skill'in minimum yarı can vuruyor ya, o çok iyi bir olay. Bir E skill'e vurmuyor. O da normal yani. Aa. <laughs> Yine ölmedim bu arada. <laughs> Çok güzel. Aa. Çok zevkli. Oha, o ne lan? Bir tane Q 1200 can veriyor. Çok iyiymiş o da. Burada base'imi attım. AP'm şu an 715. Oldukça yüksek. Geliyorum oraya. Açtım W'mu. Ne oluyor lan? <laughs> Abi bir hata yapar falan diye bekledim ama yapmadı vallahi adam. Onu da kestiler maalesef. Geldim geldim. Allah'ım. <laughs> O ne lan? Fena güzel ha bu arada. Çok güzel vuruyor. Malphite'i bekleyebilirim diyecekken şöyle girer miyim? <laughs> Isıramadım ya, fuck. Mid'de ne var oğlum? Mid'de birileri vardı. Hadi lan biri çıksın karşıma ama. <laughs> Adamlara saçtığım korkuya bak bu arada. <laughs> Güzel saçmışım. <laughs> Geldim oğlum. MF beni bekle. İntikam vakti. <laughs> Shaco kendini feda etti. <laughs> Malphite'den biraz korkuyorum. Ulti atarsa sıkıntı çıkarabilir. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, ne biçim vurdular ya. Tek yedim. Geldim oğlum oraya. Var mı şeyler? Hadi. Ha? Allah kahretsin ya. Yine yakalayamadım. Ne? İki de aa, Shaco'ya bak lan. Shaco dönmüş yanına. Maç bitiyor ama ya. Allah kahretsin. En güzel yerde maç gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Hasar tablosu bu şekilde gayet iyi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.